Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bedava CS GO alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bunun için bir program gerekiyor. Bu programın ismi Idle Master. Idle Master'ın sitesine girelim ve bunu indirelim. Buradan Download Now'a tıklayarak indirebilirsiniz. Ben indirmiştim zaten. WinRAR halinde geliyor. Buradaki dosyaları bir klasöre atmanız gerekiyor. Klasör oluşturup atalım. Program ne işe yarıyor derseniz sizin kütüphanenizde olan oyunları size oynuyormuş gibi gösteriyor. Siz oynamıyorsunuz. Oynuyormuş gibi gösteriyor ve kart düşürüyor. Bu düşürdüğünüz kartları da mağazadan satarak para kazanıyorsunuz. Ve bir süre sonra CSGO'yu alabiliyorsunuz. Şimdi Idle Master uygulamamıza girelim. Şimdi böyle geliyor. Buradan oturum aç'a tıklıyoruz. Ve şimdi Steam hesabımıza giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra, evet, giriş yaptık. Şimdi Idle Master'ı hesabımız yükleniyor. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdik. Evet, şimdi gördüğünüz gibi oyunlar çıktı. Ve kalan kart sayısı 3 falan diyor burada. Buradan böyle bir süre bekleyeceğiz ve kart düşecek. Düşen kartlar da Steam'den envanterimize gelecek. Envanterimize girelim de. Evet, şu an benim envanterimde hiçbir şey yok çünkü kart düşürmedim. Düşürdüklerimi de satmıştım zaten. Buradan oyunları falan değiştirebiliyorsunuz. Böyle bunlardan kart düşürdükçe satıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Ve şimdi ayarlara gelelim. Buradan kara listeye tıklıyoruz. CSGO'dan ban yememek için burayı 730 ekle 740 yapıyoruz. Böyle yapmazsanız CSGO'dan ban yersiniz. CSGO'dan ban yememek için bu dediklerimi yapın. Kara listeye tıklıyorsunuz. Buradan 730 740 yapıyorsunuz. Kaydet tıklayıp çıkıyorsunuz. Ve buradan ayarları yapabilirsiniz. İşte böyle oyunları 15 dakika içinde böyle şey yapıyor ve kart düşürüyor. Bazen kart düşürmesi uzun sürebiliyor. Sabretmeniz lazım yani. Evet arkadaşlar, umarım yapabilirsiniz. Bu videom bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.